Merhabalar dostlar, GTA San Andreas'ın 2025 versiyonu ile karşınızdayım. Hemen yeni oyun diyelim. Başlayalım arkadaşlar. Evet. Bakın havaalanından başlıyoruz. İlkten dikkatinizi çeken şey ne? CJ'nin kıyafeti farklı, gördünüz mü? Hemen geçelim. Ve San Andreas arkadaşlar kara bürünmüş durumda. 2025 yılı da herkesin kutlu olsun arkadaşlar. Şimdiden bu gece umarım herkes güzel bir yıla girer. Bu son yıllar pek tatlı geçmedi biliyorsunuz. Koronavirüs vardı, savaşlar vardı vesaire. İnşallah 2025 yılı hepimiz için güzel olur. Ben de bunun şerefine, 2025 yılı şerefine, yeni yılın şerefine sizlere San Andreas'ın 2025 modunu topladım, bir araya getirdim, sizlere sunuyorum. Artık San Andreas karlı arkadaşlar bu şekilde ve CJ artık atlet ve mavi kot pantolonle dolaşmıyor. Kar ortamına, kış mevsimine uygun kıyafetlerle artık dolaşacak. Ve bu havada en rahat nedense bu bisiklet sürülüyor arkadaşlar. Bisikleti sürmek diğer arabalardan daha kolay. Şimdi size göstereceğim. Diğer arabalar yolda kayıyor bu arada. Bir de her yeri San Andreas'ın kar. Hani sadece bu Grove Street etraf falan değil. Her yer kar, size şimdi göstereceğim.
At least it was before I fucked everything up.
Farklı gerçek hayat modları da var içerisinde. Yani San Andreas'ın 2025 versiyonu gerçekten çok farklı sevgili kardeşlerim. Evet, mesela bakın şuradan bir araba alalım. Burası her zamanki bildiğimiz Grove Street. Ne halde görüyor musunuz Grove Street? Burası Grove Street. Evet, arabayı alalım. Arabaların üstleri henüz kar tutmamış. Bak şimdi nasıl kayacak. Bak araba gitmiyor. Bak bak bak. Daha giderken kayıyor bak. Tam drift atmalık. Arabalar gitmiyor bu şekilde. Hava durumu raporları zaten San Andreas'ta dışarı çıkmayın diyordu. İnanılmaz kar tipini ararsanız var diyordu ama biz dinlemedik arkadaşlar. Dışarı çıktık. Bu şekilde şimdi dağları falan size göstermek istiyorum. Efsane görüntüler oluyor. Şimdi buradan biraz ilerleyelim abi. Jetpack'le dolaşalım mı? Dur. Aman polis abi bana vurma. Bana vurma, gözünü seveyim. Bu arada modun linkini arkadaşlar açıklamaya koyamıyorum bu sefer. Neden? Çünkü çok karışık. Hani ben modun linkini koyarsam oyununuz bozulacak yani, belli. Kurana kadar canım çıktı bir sürü modu bir araya getirene kadar. Sonra oyunum bozuldu diyeceksiniz. O yüzden çok sıkıntılı olduğu için kurulumu 7-8 modu bir araya getirdiğim için sizin oyunuza büyük bir hata verecek. O yüzden paylaşmıyorum. Bu modluk böyle olsun. Evet, şimdi gidelim. Göz gözü görmüyor ki abi, acayip sis var. Hava durumu değiştirsek nasıl olur bakayım. Oo yok, neyi değiştirsem değiştirin böyle oluyor. Şuraya bak. Değişmiyor. Şimdi şuraya doğru bir bakmak istiyorum. Şuradan şuraya doğru. Şuraya doğru bir gidelim bakalım. Burada dağ manzaraları nasıl? Aa, çok iyi değil mi? Baksanıza. Bu Mount Chiliad mı? Şili Dağı mı? Neydi işte? Neyse bunun adı. Burada bile kar şeylerini yapmışlar. Texture'lar falan hepsi yenilenmiş. Allah dur lan, düşeceğim ama. Abo dur, en tepeye gidelim abi. Işınlanayım yoksa öleceğim. Buranın zirvesi bile böyle. Buradan paraşütle atlayalım mı?
Çok iyi ya. Dur, paraşüt şuradaymış. Paraşütü alalım şuradan. Paraşütü alalım abi. Gel paraşüt. Şuradan kendimizi bir salalım bakalım. <clears throat> Hatta önce bisikletle gideyim, sonra kendimi atlayayım. Bir manzaraya bakalım. Ama etraf hep gri olduğu için çok gözükmüyor. Los Santos'tan San Fierro, Los Santos'tan her yere kadar karlı durumda. Ben daha önce çok kar modu kurmuştum fakat bu kadar güzelini kurmamıştım. Bunda texture'lar da yenilenmiş durumda. Evet, atlıyoruz ve kendimi arkadaşlar bu muhteşem manzaraya bırakıyorum. Evet, inelim bakalım hızlıca. Zaman şeyinden doğru. Şöyle. Evet. Şimdi bu karlı ortamda, karlı dağlarda arkadaşlar koca ayak Yeti'nin bulunduğu söyleniyor. Bu modun içerisinde San Andreas'ta yıllardır aranıyordu zaten Yeti, biliyorsunuz. Yeti arkadaşlar buralarda bir yerdeymiş. Şimdi dur lan, zaman değiştirdim yanlışlıkla. Ha, gece. GTA San Andreas'ta karlı ormanda Yeti'yi arıyoruz. Vallahi korkuyorum abi. Sisli bir havanın içine doğru yürüyorum şu an. Her anda önüme çıkabilir. Evet, kamp kurdum. Geceye kadar burada kaldım. Hala denk gelemedim arkadaşlar. Aramaya devam ediyorum. Evet, ormanda karın kışın için. Aha. Vallahi buldum ha. Vallahi buldum abi, orada bir şey dolaşıyor. Vallahi orada bir şey dolaşıyor. Aha, buldum seni. Evet, kardan canavar ormanın içerisinde arkadaşlar, gördünüz mü? İşte 2025 San Andreas'ın sürprizi bu. Çıkalım mı karşısına şimdi? Çıksam acaba ne yapar? Selamun aleyküm Yeti Reis, ben geldim. Selamun aleyküm. Aa, yüz de vermiyor lan. Bu nasıl tip lan böyle? Yüz de vermiyor, bir şey de yapmıyor, suratsız. Bakayım. Oğlum hiçbir tepki de bul. Oha, dur bakayım. Bence yapmadık böyle yaparak. Ağzıma oha. La yavaş lan. La oğlum. Evet arkadaşlar, şu an bizi salmıyor. Pataklamaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi. Perişan olmaya başladık. Bizi bu döve döve nanay edecek belli. San Andreas'ta sonunda Yeti ortaya çıktı. Bu kadar kaşınırsanız olacağı bu. <laughs> Ya bak. Sıktın ama ha. Bir dur da bir kaçayım ya. Bir kaçayım ya. Kanımı alayım da ben bir ağzına tükürdüğüm. Oha, gücü inmiyor. Oğlum bu nasıl bir gücü var bunun? Gücü hala sarı. Ve hadi artık. Hadi işte bu. Evet, işi bitti arkadaşlar. Yeti'yi mefta ettik. Yani doğada ne güzel kendi kendine takılıyordu aslında. Biz kaşındık. Adamın huzurunu bozduk Yeti'nin. Allah rahmet eylesin. Sevmezdik de kendisini, korkardık. Aa, polis arabadan attı. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Polis polisi arabadan attı, basıp gidiyor. Şimdi bir de arabadan indi. Diğerine sıkıyor. Allah'ım neler oluyor? Oyun kafayı yedi arkadaşlar. İnanılmaz şeyler oluyor şu an. Vallahi ilk defa böyle bir şey görüyorum San Andreas'ta. Daha önceden şahit olan var mı? Lütfen yorumlara yazsın. Şimdi şöyle bir gerçek hayatta şöyle bir olayımız var. Artık dükkanlara girdiğimizde bir dükkana girelim abicim. Dükkana girdik. Dükkana girdikten sonra eğer dükkandaki insanlara salça olursanız, mesela bakın burada kasiyer var. Buranın görevlisi. Mesela gittim ben bu kıza vurdum. Bak. Vurunca sizi dükkandan atıyor. Gördünüz mü? Çok gerçekçi bir olay. Artık dükkanlarda taşkınlık çıkartamıyorsunuz yani. Vurunca sizi dükkandan atıyor. Peki başka birine daha vuralım. Mesela şu amcaya vuralım. Ağzına tükürdüm. Bak yine bizi dükkandan attı. Bunu Bali oyunundan arkadaşlar esinlenmişler bu modu yapanlar. Peki kasiyere gidip yumruk atarsam ne olur? Kasiyere atayım yumruğu. Ya ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Rengin soldu. Peki bu adam şimdi zırt oldu. Gidip şimdi vurursam ne olacak? Ya gördün mü? <laughs> Ben bu işi çözerim abi. İşin hilesini buldum. Eğer buradaki insanları dövmek için uğraşırsanız önce o adamın işini halletmeniz gerekiyor. Ama güzel mod. Bu nerede olursanız olun geçerli arkadaşlar. Binco'da veya başka bir yerde, tüm mağazalarda, tüm dükkanlarda bu mod geçerli. Bu da oyuna gerçekçilik katan olaylardan biri. Bu arada burada yangın söndürme varmış. Hiç bilmiyordum daha önce. Şimdi bakın aranma seviyem var. Gördünüz mü? 2 yıldız. Yine oyuna çok gerçekçilik katan bir şey. GTA 5'ten hatırlarsınız bunu. 2 yıldız aranma seviyeniz var. Ama polisten saklanmak istiyorsunuz. Ama ilk önce polisten saklanmak için tenha bir yere gitmemiz lazım. Şimdi bakın tenha bir yere geldim. CTRL ile Space'e basacağım arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın CJ eğildi ve hemen kameramın yukarısında bir bar çıktı. Belli bir saniye bekleyince polisten kurtuluyorsunuz. Aynı GTA 5'teki gibi arabanın içinde. Ha bak CJ bu şekilde eğiliyor arkadaşlar. Ve polisten kurtulmanıza yarıyor. Bu da oyuna gerçekçilik katan özelliklerden biri. Şu an polisten kurtuldum. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, San Andreas'taki en büyük sorunlarımızdan biri ne arkadaşlar? Hunharca araba kullandığımız için arabalarımız sürekli duman çıkartıyor, arızalanıyor vesaire. Artık araba tamir etmek için Hesoyam yazmanıza gerek yok. Çünkü bu bir hile. Artık bu şekilde arkadaşlar arabanın önüne geliyorsunuz. Burada R tuşuna basıyorsunuz ve CJ bu şekilde görmüş olduğunuz gibi aracı tamir ediyor. Alet edevat olmadan <laughs> ama en azından eğiliyor arkadaşlar ve araba gıcır gıcır oluyor görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel animasyon da var, eğiliyor böyle. San Andreas'ın 2025 modu bu şekildeydi. Yorumlarda da 2025 yılı kutlamalarınızı bekliyorum arkadaşlar. 2025 yılı hepimizin kutlu olsun. Umarım güzel bir yıl geçiririz. Elveda, elveda 2024 diyorum ve hoş geldin 2025 diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.